Bismillahirrahmanirrahim. İlk dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Elif, Elif, Elif. B, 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 T, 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 S, S, S. Jim, Jim, Jim. Ha, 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 Ha dal, dal, dal. Zel, zel, zel. Ra, ra, ra. Z, z, z. Sin, sin, sin. Şın, şın, şın. Sad, sad, sad. Dot, dot, dot. T, t, t. Z, z, z. Ain, ain, ain. Zayn, zayn, zayn. F, f, f. Qaf, qaf, qaf. kes, kes, kes. Lam, lam, lam. Mim, mim, mim. Nun, nun, nun. Vav, vav, vav. He, he, he. Lam elif, lam elif, لامیث یه یه یه